Takımınızın galibiyeti ve sizin attığınız gol hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii ki çok güzel bir karşılaşmaydı. Ben de takımın aldığı galibiyetten ve attığım golden dolayı çok mutluyum. Buradaki taraftarımızın oluşturduğu atmosfere muhteşem demek bile az kalır. Hocamın da doğum günü tekrardan kutlu olsun. Benden gol atmamı istemişti hediye olarak. Ben de bunu yaptım ve tüm Türk halkını mutlu ettiğimiz için çok mutluyum. Umarım böyle maçların ve atacağım böyle gollerin devamı gelir.
Kişisel başarılarınız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, tabii ki çok mutluyum. Şimdi sizden öğrendim ama kişisel başarılarla çok fazla ilgilenmiyorum. İnşallah takım olarak gidebileceğimiz en iyi yere kadar gideriz ve bu beni çok daha mutlu eder.
Maç öncesi hocanızdan ve takım arkadaşlarınızdan nasıl destek aldınız?
Ho- Hocamızın yazdığını gördüm. Birkaç oyuncuyu da gördüm ama şimdi tam cevap veremedim çünkü duş alıp buraya gelmem gerekiyordu. Herkese de tüm mesaj atan herkese çok teşekkür ederim. Hocamız maçtan önce de bana mesaj atmıştı. O da bana gerçekten çok iyi motive veriyor ve bazı takım arkadaşlarım da tabii ki tebrik etti. Onlar da iyi ki varlar. Teşekkür ederim.
İlk golünüzü attınız. Bu sizin için ne ifade ediyor?
Ben mi söyleyeyim?
Evet, ilk sen.
Tabii ki ilk maçımda ilk golümü attığım için çok mutluyum. İnşallah bu golleri atmaya devam ederim. Tüm halkımıza armağan olsun. Tabii ki tüm takımımızla beraber aldığımız galibiyetten dolayı da çok mutluyuz.
Sono felicissimo di aver fatto questa ovviamente con tutto il nostro popolo che era l'ultima volta che giocare quindi dobbiamo loro la grandissima prestazione.
Tabii ki Gürcistan'ın da ayrıca ilk turnuvasıydı. Onlara da saygı duymamız gerekiyor. Tarihimizde de hiç Portekiz'de resmi maçlarda galibiyet de almadık. Umarım bu da bir ilk olur bizim için.
Katıldığınız için teşekkürler. Başarılarınızın devamını dileriz.
Thank you. Thank you.